Kıymetli arkadaşlarım, elbette ki trafik kazalarının bu ülkeye yıllardır verdiği zararı uzun uzun izaha gerek yoktur. Yıllardır canımızı yakmış, ekonomimize zarar vermiş, acılar yaşatmış bir meseledir. Kazalar genellikle varış noktasına yaklaşıldığı zaman artıyor. Bilhassa Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde yeni yapılan yolların verdiği aşırı sürat yapma hissi de mücadele etmemiz gereken bir başka konudur. Trafik güvenliğinde son yıllarda iyi bir ivme yakaladık. iki bin on bir iki bin yirmi döneminde Birleşmiş Milletler nezdinde belirlenen kazalardaki can kaybının yüzde elli azaltılması hedefini tutturan iki ülkeden birisiyiz. Özellikle on beş Temmuz'dan sonra meseleye hem stratejik yaklaştık, hem personel ve teknik alan, anlamda ciddi bir kapasite artışı oluşturduk, hem de vatandaş nezdinde ciddi bir farkındalık ortaya koyabildik. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi birinci asrın baştan itibaren Türkiye'deki bölünmüş yollarda artan oranlar yirmi iki bin kilometre, yine otobanlar ve otoyollar, otoyollar, yine yol standardımızın artması, ülkemizin ekonomisinin üç bin dolardan on bin dolara çıkmasıyla kişi başına gelir seviyesinin çok doğal olarak araç standardımızdaki artış, yine özellikle okullar, üniversiteler, eğitim, eğitim seviyemizdeki artış, özellikle Milli Eğitim Bakanlığımızda okullarda yapmış olduğumuz trafik güvenliği konusundaki eğitimler, yine bunun yanı sıra e, yol çeşitliliğimizin artması, hava, kara, deniz, tren, bütün bunlarla ilgili ülkemizin her noktasında havalimanları yapılması e, ve yine sağlık konusunda Türkiye'nin ortaya koyduğu büyük sıçrama, yani ambulans helikopterler, ambulans uçaklar, şehir hastaneleri, acil müdahale konusunda Türkiye'nin gelişme kapasitesi, bütün bunlar bizim e, ortaya koyduğumuz bu sonucun önemli etmenleridir. Pek çok tedbir aldık ve neredeyse hepsinden netice aldık. Tablo açıktır. iki bin on beşte yıllık yedi bin beş yüz otuz olan trafik kazaları can kaybı sayısı iki bin yirmi sonu itibariyle dört bin sekiz yüz altmış altı olarak gerçekleşmiştir. Tam yüzde otuz beşlik bir azalıştan bahsediyoruz. Bu kolay bir iş değildir. Bunda hepinizin, sizin, arkadaşlarınızın emeği var.